Maraton 4 demlikli bakır çay kazanı. Kazanın diğer kazanlardan farkı var. Nedir bu? İki ayrı bölmeyle kullanabilirsiniz. Kazanın içinde ekstra olarak bir hazne daha bulunuyor. Sabah yoğun olmadığı dönemlerde sol taraftaki hazneyi, birazdan içini göstereceğim. Sol taraftaki hazneyi kullanabilirsin. Günlük yoğunluk dönemlerde tüm 4 bölmeyi de kullanabilirsin. Sol taraftaki hazneyi buradan gazı verip çakmakla yakabilirsin. Sadece sol taraftaki hazne çalışacaktır, ısıtıcı çalışacaktır. Bir brülörümüz daha var burada, ısıtıcımız. İstersek yine burayı da açıp kullanabiliriz. İki taraflı ısıtıcıyı açabiliriz. Kazanda yine elektrik özelliği bulunuyor. Elektriği açıp gazı verip ikisini birlikte de açabilirsiniz. 3 ısıtıcıyı birlikte de açabilirsiniz. Çok çabuk ısınma süresine ulaşabilirsiniz üründe. Ürün içerisinde iki tane şamandıra sistemi yaptık. İki şamandıra bulunuyor. Sol taraf ayrı alabilir, sağ taraf ayrı su alabilir. İkisine bağlantı verilebilir. Yine demkeşli buhar kapaklarımız bulunuyor. Ürünün üstü tamamen açılır. Üst kapağı açtım. Ürün içerisine birebir erişebildim. Sol taraftaki hazne genişletilebilir. Daha fazla genişlik kapsanabilir veya buradaki dar alan buraya alınıp burası geniş bırakılabilir. Bu şekilde de kullanımı mümkün. Burada istediğiniz gibi oynama yapabiliyoruz. Burada müşterimizin yeri ters kazan şeklinde istediği için panoyu biz sağ tarafa aldık. İsterseniz kahveci gözünü sol tarafa da alabiliriz. Bunlar uygulanabilir işlemler. Kahve gözü tek yapılabilir. Üzerine logo desen işlenebilir. Üründe enerji tasarrufu çok yüksek. Sabah çünkü bazen ürün kazanı aktif şekilde kullanmamıza gerek kalmayabilir veya az personelle çalışıyor olabiliriz veya tek taraflı çalışıyor olabiliriz. O zaman sol taraftaki yaklaşık 22 litre su alıyor. Sol tarafımız 22 litrelik su bize yetecektir gün içerisinde. Ancak yoğunluk olduğunda sağ tarafı devreye sokup ürünü her çeşit kullanabiliriz. Elektrik tasarruflu çay kazanı. Maraton çay kazanı. Ürünün dış görünüşüne de bir bakalım isterseniz.